Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Renault Fluence. Cihazlarımızda Bluetooth var. Bluetooth bağlanmayı gösteriyoruz. Şu anda Honor 9 telefonuna bağlandık. Buradan rehberinizi indirebiliyorsunuz. Aramalarınızı yapabiliyorsunuz. Rehberiniz burada, pardon. Şuna basınca rehber indiriyor. Müziklerinizde telefonda müzik varsa buna tıklayıp dinleyebiliyorsunuz. Telefonda müzik var mı senin?
Burada?
Hı hı. Telefondan bir müzik aç. İster YouTube aç, ister normal müzik aç.
Aa, tamam. Bu şekilde.
Olabilir. Bakacağım.
Müzik.
Ha, normal müzik var.
Bismillah.
Ha, YouTube aç.
Müzik.
Evet. Heh. Bağlı değil. Oradan geliyor. Şu. Heh. Buna basmamız gerekiyor. Aynen, şu anda telefona bağlıyız. Telefondan kablosuz telefondaki müzikleri dinliyoruz. Bu direksiyon kumandası çalışıyor. Bas abi ona. Aynen, direksiyon kumandası çalışıyor. Bluetooth bu şekilde. Bir de geri görüş kamerası taktık. Onu da bir gösterir misin abi? Geri görüş, geri vites. Geri vitesi otomatik attığımız zaman geri vites kamerası bu şekilde. Full HD, güzel görüntüsü. Tamam abi, al vitesten.
Tamam.
Normal vites al. Normal vitesi aldığınız zaman tekrar kaldığınız yere dönüş yapıyor. Bluetooth bu şekilde. Lütfen takipte kalın. Teşekkürler.